Merhaba arkadaşlar. Acil Yayınları Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası 1. dereceden denklemler test 5 sayfa 78 ve 79 ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Yukarıda verilen şekillerin üçgen, kare ve daireye birer sayı karşılık gelmektedir. Buna göre kareye karşılık gelen sayı kaçtır şeklinde bir soru sorulmuş. Hemen şöyle niteleme yapalım. Üçgene Ü diyelim, kareye de K diyelim. 3 Ü artı K direkt 17. Yine K artı daireye D diyorum. D 18 ve yine D artı Ü daire artı üçgen nedir? 21. İfadeleri taraf tarafa topladım. Bak kaçar tane var? İkişer tane var. 2 üçgen, 2 daire, 2 tane kare. Direkt 21, 18 daha 39, 49, 56 olarak ne yaptım yazdım. İfadeyi iki parantezine aldım. Üçgen, daire ve karenin toplamı 56 ise her tarafı ne yaptım? 2'ye böldüm. Üçgen artı daire artı kare ne geldi? 28 geldi. Şimdi bunu bulduktan sonra kareyi istediği için bana üçgenle dairenin toplamını bir yazayım şuraya. Üçgenle dairenin toplamı kaçmış? 21'miş. 21 şuraya yazdım. Artı kare değer olarak 28 ise alt sağ 28 eksi 21'den karemiz ne gelecek? 7 gelecek. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır birinci sorumuzda. Geldim ikinci sorumuza. Şekil 1'de sarı ve mavi kutuların yüksekliklerinin toplamı masanın yüksekliğinden 24 santim eksiktir. O zaman sarı ve mavi kutulara direkt 24'ü eklersem sarı artı mavi artı 24 nedir diyeceğim? Masanın direkt yüksekliğine eşittir diyeceğim. Peki ikinci olarak ne diyor? Şekil 2'de sarı, mavi ve mor kutuların üzerine yüksekliklerinin toplamı masanın yüksekliğinden 36 fazlaymış. O zaman şunu masa artı ne diyelim? 36 diyelim. Direkt kime eşitmiş? Sarı artı mavi artı ne eşittir? Mor eşittir yorumunu yapabiliriz. Peki buna göre diyor mor kutunun yüksekliği kaçtır şeklinde bir soru sormuş. O zaman sarı, maviyi ve masayı yok etmek istiyorum. Hemen şunu ne yapalım? Eksiyle çarpalım. Eksi sarı, eksi mavi, eksi 24 direkt eksi masa geldi. Yukarıya eksiyle çarptım. Sarı artı mavi artı mor eşittir. Direkt masa artı ne geldi? 36. İfadelerimi taraf tarafa topluyorum. Birazcık yukarıya alıyorum. Sarılar gitti, maviler gitti. Direkt mor eksi 24 kaldı sol tarafta. Sağ tarafta masalar gitti. 36 olarak ifadeyi ne yaptım? Niteledim. 24'ü sağ aldığımızda morun ağırlığı 36 artı 24'ten ne kadar çıkacak? Uzunluk olarak 60 birim çıkar. Cevabımız direkt nerededir? B şıkkındadır. İkinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geldim.
Aslı yukarıdaki denklemi aşağıdaki gibi çözüyor. Buna göre Aslı hangi adımda ilk defa hata yapmıştır diyor. Bakın denklemi alalım hemen ele. 2 ile 2x'i çarptım 4x, 2 ile 3'ü çarptım artı 6. 4x artı 6 burada. Eksi ile 3'ü çarptım eksi 3x, eksi ile eksi 4'ü çarptım artı 12. Eksi 3x eksi 12 verilmiş bakın. Bizim ifademiz artı 12 eşittir 36 olması gerekiyor. Eksi 12 iken artı 12 verilmiş. Artı 12 iken eksi 12 verilmiş. Dolayısıyla daha ilk adımımızda ne yapılmış? Hata yapılmış. Cevabımız birinci adımdır. Nerededir? A şıkkındadır diyorum üçüncü sorumuzda. Dördüncü sorumuza geldim. Bir kağıda yazılan denklem çözümünde kağıda dökülen çay nedeniyle denklemin çözümünün bir kısmı görünmemektedir. Buna göre denklemin ilk satırında eşitliğin sağ tarafındaki görünmeyen kısım, yani şuradaki sayı kaçtır diye sorulmuş. Hemen önce şunu bir düzenleyelim. 4 ile x'i çarptım 4x. 4 ile 2'yi çarptım 8. Eksi 3 ile x'i çarptım eksi 3x. Eksi 3 ile eksi 1'i çarptım artı 3. K gibi bir ne eşit olacak? Sayı eşit olacak. Tabi sonucumuz neymiş? Eksi 3'müş. 4x'ten <clears throat> 3x'i çıkarttım x. 8 ile 3'ü topladım 11 eşittir. Ne geldi? K. Aldım bunu sağ tarafa. Direkt x değerimiz k eksi 11 olarak ne yaptı? Karşımıza çıktı. Peki x'in değeri kaçmış? Eksi 3'müş. O zaman şuraya yazıyorum hemen. Eksi 3 eşittir k eksi 11 ise eksi 11'i sola alırsam k 11 eksi 3'ten ne gelecek? Direkt 8 olarak gelecek. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır. Direkt dördüncü sorumuzda. Beşinci sorumuza geldim. Şekildeki 3 aracın aynı hizada birbirine yapışık iken konumlarına ait uzunluklar verilmiştir. Buna göre siyah aracın uzunluğu kaç metredir denmiş. Şimdi kırmızıya ben ne diyelim? K diyelim kırmızıya. K diyelim. Siyah S diyelim. Siyah S diyelim. Kahverengiye de A diyelim karışmasın diye. Siyah aracın uzunluğu soruluyor. Hemen şuraya yazıyorum. A ile K'nın toplamı 5. A ile S'nin toplamı 7. Bakın şuradaki uzunluklara göre yazıyorum. S ile direkt K'nın toplamı da nedir? 6'dır. İfadeleri taraf tarafa topladım. 2 tane K artı 2 tane S artı 2 tane A 6, 13, 5 daha 18. Her tarafı 2'ye böldüm. A artı S artı K 18 bölü 2'den ne geldi? 9. Şimdi bana sorduğu siyah araç, yani S'yi soruyor. O zaman A ile K'nın toplamını bir bakalım yukarıdan. A ile K'nın toplamı kaçmış? Değer olarak 5'miş. 5 artı siyah aracın uzunluğunun toplamı eşittir 9 ise aldım sağ siyah 9 eksi 5'ten ne geldi? 4 birim geldi. Direkt 4 metre geldi. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır. 5. sorumuzda.
Altıncı sorumuza geldim. A birim uzunluğundaki bir çubuğu B tane eş parçaya ayırmak demek A'yı B'ye bölmek demektir. Buna göre diyor 72 birim uzunluğundaki çubuk X eş parçaya, 60 birim uzunluğundaki çubuk ise X eksi 1 eş parçaya ayrılıyor ve her iki durumda elde edilen parçanın uzunlukları eşit oluyor. Tamam, o zaman ifadeleri eşitleyeceğiz. Hemen 72'yi X parçaya bölelim. 60'ı da kime bölelim? X eksi 1 parçaya bölelim. Uzunlukların değerleri eşitmiş. İfadeler bakıyorum sadeleşiyor. 72 ve 60 12 ile sadeleşir. 12'ye böldüm 6, 12'ye böldüm 5. Bundan sonra içler dışlar çarpımı yapıyorum. 5 ile x'i çarptım 5x. 6 ile x eksi 1'i çarptım. 6 ile x'i çarptım 6x. 6 ile eksi 1'i çarptım eksi 6. İfadeleri sağ sol yapıyorum. X'i sola, eksi 6'yı sağa aldım. Eksi 6 sağa 6 artı 6 olarak geçti. 6x eksi 5x'ten ne geldi? X geldi. X'imiz kaçmış? 6'ymış. Cevabımız nerededir? 6. soruda C şıkkındadır diyorum. Geldim 7. sorumuza. Yukarıdaki satır ve sütunlarda bulunan iki sayının toplamının sonucu ok ile gösterilmiştir. Buna göre soru işareti yerine hangi sayı yazılmalıdır? Okla gösterilmişse o zaman şuradaki bize ne kim soruluyor? Y artı Z soruluyor. O zaman Y ve Z'yi bulmaya başlayalım. Bak şimdi önce şu 13'ten bir başlıyorum. X ile x, x artı 1'i topladım. Sonucum neymiş? 13'müş. 2x şurası 1. 1'i sağ aldım. 2x 12 ise x'i buldum. Değerim kaçmış? 6. Şimdi x üzerinden diğer bilinmeyenlere hareket edebilirim. Bak şuradan y'ye hareket ediyorum. X artı y neymiş? Direkt 16'ymış. Topladığımızda x'i biliyorum 6. X 6 ise y'miz kaçtır? 10. Tamam, y'yi de buldum. Y ve z'nin bir arada olduğu ifadelere bakmaya da biliriz, bakabiliriz. Diğerine bakalım. Şuradan z'ye yürüyeyim. X artı 1 ile z'yi topladım. X artı 1 artı z değer olarak neymiş? 15'miş. X'i biliyorum 6. 6 artı 1 7. 7 artı z değer olarak 15 ise aldım 7'yi sağa. Z'miz de 15 eksi 7'den ne geldi? 8. Bana sorduğu şey nedir? Y artı z'dir. Y'miz 10, Z'miz 8. Toplarsan fıstık gibi 18 cevabını nerede? D şıkkında bulabilirim 7. sorumuzda. Geldim 8. sorumuza. Yol yapım çalışması için lazer metre ile ölçümler yapan Ömer kendisiyle aynı doğrultuda bulunan A, B, C noktalarının kendisine olan uzaklıkları sırasıyla A'nın uzaklığı sırasıyla 140. Tamam. B'nin uzaklığı 175. B'nin uzaklığı 175. Arada 140 var. 175'ten 140'ı çıkarttım. Şuradaki uzunluğum ne geldi? 35. Tamam.
Ve x. Şuradan şuraya olan uzaklıkta neymiş? X birimmiş. Tamam, bunu da yazdım. Olarak ölçüyor. B noktası A ile C'nin orta noktasında bulunduğuna göre o zaman uzaklıklar eşittir. Orta noktadaysa şurası A ile B arası 35 ise B ile C arası da nedir? 35'tir. Tamam. Olduğuna göre x kaçtır? Tamam, artık x'i ne yapabilirim? Bulabilirim. Ya 100 ifade olarak neyi soruyor? X kaçtır diye soruyor. En uzak uzaklığı soruyor. 175'e 35 eklersin veya 140'ın üzerine 35 artı 35'ten 70 eklersin. Hangisini yaparsan doğruyu bulursun. 140 artı 70'ten 210'u bulursun veya 175 yani şuradaki uzaklığa tekrardan 35 eklersin. Yine değer olarak 210'u bulursun. Cevap nerededir? C şıkkındadır. Direkt pardon 100, 200, 210. 8. sorumuzun cevabı C şıkkındadır diyorum. Geldim 9. ve testimizin son sorusuna. Bir telefon şirketinin internet konuşma mesaj hizmetleri için sırasıyla 2 GB'lık, 250 dakikalık, 500 mesajlık her bileşenin fiyatını ayrı ayrı hesaplayarak oluşturduğu tarifelerin 3 tanesi aşağıda gösterilmiştir. Tamam, gösterilsin. Buna göre diyor 8 GB internet, 100 bin dakika konuşma ve 500 mesaj hizmeti isteyen bir müşterinin ödeyeceği toplam tutar ne kadardır? Şimdi geliyorum 78 liralık tarifede. Şunlara x diyelim. Bakın tarifelerimizin niteleyelim. Şu mavilere y diyelim dakikalara. Ve 500 mesajlık tarifeye de z diyelim. Yani 3x artı 2y artı z tarifemiz direkt 78 lira. Yine burada 2x var, 3y var, z var. 2x artı 3y artı z tarifemiz 70 lira. Ve burada da sadece x'ler var. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane x artı 5 tane y var. 5x artı direkt 5 tane y de neymiş? 140 TL'ymiş diyorum. Şimdi buradan o zaman şöyle yukarıya doğru alayım soruyu. X artı y 140 bölü 5'ten ne gelir? 28 gelir. Tamam, bu dursun. X dediğimiz bir tane 2 GB'lık internet paketi. Y dediğimiz direkt 250 dakikalık paket. Şimdi buradan 5x artı 5y şuradan bakın z'ye yürüyelim. Şurayı bir taraf tarafa topluyorum. Kaç x yaptı? 5x. Kaç y yaptı? 5y. Kaç z yaptı? 2z. 70 ile 78'i topladım. 148. Bakın şuraya yazıyorum. 5x artı 5y artı 2 tane z 148. Ben 5x artı 5y'nin 140 olduğunu biliyorum. 140 artı 2 tane z değer olarak 148 ise alsa direkt 2 tane z 148'den 140'ı çıkarttım. 8 ise z'yi ne buldum? 4. Tamam.
Şimdi sorumuza tekrardan geri dönelim. 8 GB internet. 8 GB internet için 2 GB bir tane sarıya denk geliyorsa 8 GB için 4 tane sarı kullanmam gerekiyor. Yani 4 tane biz sarılara x dediğimiz için 4 çarpı x şu 2 GB interneti ifade ediyor. Tamam, 4 ile çarptım 8 GB. 1000 dakika konuşma. Konuşma 250 dakika ile nitelenmiş maviler. O zaman bundan 4 tane olması lazım. Yani 4 tane Y. Y de 250 dakikayı ifade ediyor. Buradan da 1000 dakika geldi ve 500 mesaj. 500 mesajda sadece bir tane kırmızı ifade ediyor. Yani Z'yi ifade ediyor diyorum. Artık soruda sona geldik. 4 tane X artı Y artı ne geldi? Z. Şimdi birazcık daha yukarı alalım. X artı Y'nin değerini bulmuştum ben. 28. 4 çarpı 28 artı Z dediğimiz bir tane mesaj paketi. O da nedir? 4'tür. 4 kere 28 80 32 112 artı 4'ten değerim 116 TL'lik neye gelir? Bir pakete denk gelir. Müşterimizin ödeyeceği fiyat 116 TL'dir. Cevabımız D şıkkındadır diyorum. Evet, bir sonraki testimizin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.